Shiba Coin boğa sezonuna gerçekten büyük ölçüde hazırlanıyor. Wallstreet balina izleme verilerine göre Shiba Coin cüzdan kullanım sayısı rekor seviyelere ulaştı. Son bir ay içerisinde tam 65.000 adet Shiba cüzdan kullanım sayısı yükseldi. Yani bu da ne demektir? 65.000 kişi Shiba'ya yönelmiş. Shiba Coin'in boğa sezonuna gerçekten güzel hazırlandığını duyan yatırımcılar Shiba almaya devam ediyor. Sevgili dostlarım, geçen gün ben sizlere altcoin sepeti hazırladım. Bu altcoin sepetinde boğa sezonunda gerçekten çok güzel kar getireceğine inandığım altcoin'leri sizlere paylaştım. Daha doğrusu bir kısmını paylaştım. Bazı arkadaşlar ya Shiba'yı niye koymadın diyor. Arkadaşlar Shiba'yı bu sepetin içine koymadım. Zaten Shiba burada ana listede. Yani bunu listeye bile koymaya gerek yok. Eğer ben Shiba'yı listeye koysaydım ne olacaktı? Shiba'ya şans vermiş olacaktım. Ama burada Shiba'nın şansı olmadığı için sepete koymadım. Yani şansı olmadığı için derken şöyle söyleyeyim sizlere. Zaten boğa piyasasında en çok kar getirecek altcoin'lerden bir tanesi hiç kuşkusuz Shiba. Ben bunu son 3 ay içerisinde 4 veya 5 videoda da bahsettim. Hem burada Shiba Coin'in 65.000 adet yatırımcının Shiba'ya yönelmesi hem de bazı balinaların yüklü miktarda hala daha alım yapıldığı gözlemleniyor. Peki bunu kim gözlemliyor? Wallstreet veri izleme, balina izleme platformu özellikle Shiba'yı takip ediyor. Şimdi arkadaşlar bir tokenin geleceği hani bu kadar güzel olmasa ya da boğa sezonunda bu kadar güzel kazançlar getireceğine kimse inanmasa kimse yatırım yapmaz. Bir de bunun üzerine bakın Satoshi Kusama yani Shiba'nın kurucusu, özellikle ben şöyle düşünüyorum. Bakın benim fikrimi soracak olursanız hani burada Shibarium'u sürekli erteliyor diyoruz ya, bana soracak olursanız Shibarium'u bilerek boğa sezonuna erteliyor. Şimdi zaten boğa sezonunda bir yükseliş gelecek Shiba'da. Bir de bunun üzerine boğa piyasasındayken Shibarium'u eğer piyasaya sürerse gerçekten Shiba Coin hani derler ya yemede yanında yat. Aynı o kıvama gelebileceğini tahmin ediyorum. Yani benim şahsi fikrimi soracak olursanız Shibarium'un bu kadar ertelenmesi, çünkü biliyorsunuz ki Eylül ayında kesin olarak, yani 2022'nin Eylül ayında kesin olarak piyasaya çıkacağı yine Satoshi Kusama tarafından resmi Twitter hesabından paylaşılmıştı. Daha sonrasında ise şöyle düşünüyorum ben. Zaten boğa sezonun 2023 Mart ve Nisan ayında geleceğine ben hemfikirdim. Daha sonrasında araştırdığım zaman ise çoğu yatırımcılar ve bazı ekonomistler boğa sezonunun 2023 Mart ve Nisan ayında geleceğine inanıyor. Bunun üzerine belki Shiba Shibarium'u bilerek boğa sezonuna saklıyor olabilir. Neden olmasın, mantıklı düşüneceğimiz zaman yani olur. Evet sevgili dostlarım, siz de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgili dostlarım, %40 daha fazla kar elde etmek istiyorsanız Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız 17PKB, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız Mexc borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini %40 daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.